Ezan okunurken meşgul olduğumuz işi bırakmalı mıyız? Halit Bey sormuş. Şimdi o senin o anda ne iş yaptığına <laughs> bağlı. Gayrimeşru bir şeyse en azından ezana karşı bir hürmeten onu kesmek lazım. Ama sen iş yapıyorsun, ticaret yapıyorsun. E bir gelmiş kasanın önünde birisi para bekliyor falan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abla bir dakika duruyoruz diyorsun. O değil. O işi yapacaksın. Allahu Ekber, Allahu Ekber de ticarethane açmışsın belli. Çok ezana hürmetin varsa beş dakika önce kapatırsın. Ezanı dinlersin ama insanları kuyrukta bekletemezsin. Bir istisnası var. Cuma ezanı okunduğunda, Cuma ezanı aslında cuma ezanı dışarıda okunan ezan değildir. Hutbeden önce okunan iç ezan Cuma'nın ezanıdır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde her ne kadar bazıları Cuma gününün diğer günlerden farkı yok diyorsa da çok komik insanlar var ya bu ülkede. Sübhanallah. Allah Teala ayeti kerimede Cuma diye bir sure var bu arada. Cuma suresi. <laughs> Yani onu söyleyelim. Cuma suresi var. Cuma suresinde Allah Teala Estağfirullah ya eyyühellezine amenu izâ nudiye ile's-salati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillahi ve zerul bey'. Alışverişle meşgulken Cuma'ya çağrıyı duydunuz. Alışverişi yapamazsınız. Haram diyor Hazreti Allah. Hocam ama şimdi dünyanın geldiği noktada bu konjektürel yapının içerisindeki ekonomik şartlar falan. Tamam, sen bunu yapamamışsın ayrı. Ama bunu kendi bünyende yapabilirsen yapmaya çalış. Yapan adamla da alay etme. Bak, istersen dene. Sana açık açık konuşuyorum. Dene. Ben sana o şirketin ismini de vereyim. Şabat, Yevmus Sebt, cumartesi günü çalışmak yasak olduğu için. Arkadaş anlatıyor, diyor ki Amerika'da diyor bu işte kameralar falan sistemleri var ya, dijital teknikle falan çekim, fotoğraf makinesi, kamera falan, bu işin böyle kompedanı olan bir yer varmış. Ben şimdi reklama girmesin diye hani belki ürünleri protesto edenler de vardır. Yanlış anlatmayayım sözü. Adam diyor dükkanda diyor bilmem kaç bin dolarlık malzemeleri böyle satıyor diyor. Böyle alıyor, oradan alıyor diyor, böyle veriyor diyor. Böyle diyor insanlar. Yani şey gibi, nasıl diyeyim, seyyar satıcı, pazar yeri gibi. Cuma ikindi vakti geldiğinde, Şabat başladığında şak dükkan kapanıyor. Canım önemli değil, internet çağında yaşıyoruz. Sipariş vereyim diyorsun, giriyorsun siteye, Şabat diyor. Bu saatler arası internet üzerinden de sipariş alamıyoruz diyor. Kimse de onunla alay etmiyor. Niye alay etsin ki? Bir insan inancına göre yaşar kardeşim. Ya inanarak yaşar ya da kompleks içerisinde. Sen inancından yüksünüyorsan, bunu yük olarak görüyorsan, bu aşağılık kompleksini aşmak için yüz hoca da gelse sana bir şey yapamaz. Ne zaman sen öğrenirsin? Başka bir şeyden de olabilirsin. Benim bu an, şu an benim ayinim var, Budistim ben. Benim pazar günü, niye pazar günü seçim yapılmaz?
Bizde değil. İngiltere'de niye pazar günü seçim yapılmaz? Kilise günüdür çünkü. Yap da göreyim bakayım. Kafana geçirirler o sandığı senin. Neden bahsediyorsun sen? Mesele din meselesi değildir. Mesele inandığınız şeyi hayatınızda tatbik edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Biz öyle yapmıyoruz. Birazcık buradan, birazcık buradan. <laughs> Arnavut'un biri varmış, demiş ki, ya bra demiş seni ben geçen cuma camideydin sen. Evet bra demiş. E ben mora demiş, cumartesi günü demiş sinagoga gittim. Bra gittim. E pazar günü de kilisedeydin demiş. Bra oraya da gittim. E ne yapıyorsun sen mora demiş. Hepsini idare etmek lazım. Öteki taraftan olacağı belli olmaz demiş. E bu din mi? <laughs> Bu olur mu? İşte al, diyalog miyolog hikayesi gibi. Böyle bir şey olur mu? Ya inanırsın, inanmazsın. Leküm dinukum veliyedin. Kimsenin itikadıyla alay etmeyin. Hiç kimsenin. Vay pis bilmem ne. Abi sakın. Kimsenin itikadıyla alay etmeyin. Ama kendi dininizi yaşarken alay edilebilecek duruma da düşmeyelim. Değil mi? Bak sana verdiğim misal. İnternetten sipariş ver. Şu an itibariyle ver. Bak cumayı cumartesiye bağlayan akşamdasın. Bir zırnık alamazsın oradan. İnternet sitesinden bile sipariş alamazsın. Yasak. Hepsi böyle kipala bilmem nesiyle falan şey yaparlar. Dolaşırlar. Evet. Dikkat etmek lazım. Şeyde gidiyorum Filistin'de. Şoför var. Şabat günü çocukların okulu var. Bir Yahudi okulu çıkıyorlar. Şoför giderken çocuğun biri, bir kız çocuğu böyle. Yani taş çatlasın dokuz yaş, on değildir yani. Küçük bir çocuk ama bayramlık elbise gibi giymiş. Onların zaten kızlar erkekler ayrıdır bütün okullarda. Aynı şeye giremezler. Aynı servis aracına bile binemezler. Kendi dinlerine göre yaşadıkları için. Yahudiler, evet. Geçerken bizim şoföre böyle böyle yaptı. Böyle böyle yaptı. Ben dedim ki iş mi dedim ya. Ne iş bu? Ne oluyor dedim. Ne yapıyor sana öyle hani parmak gösteriyor. Dedi ki bana diyor ki dedi çocuk. Bak bak. Bana çocuk diyor ki hani arabadan bakınca onun Filistinli mi İsrailli mi olduğunu anlayamıyor demek ki. Bana böyle böyle yapıyor. Cumartesi günü sen nasıl çalışıyorsun, araba kullanıyorsun? Çocuk böyle yapıyor. Günah, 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 günah. Ya mesele o. Mesele sen inancını hayatına ne kadar yansıtıyorsun. Sen ondan haber ver. Yoksa bu zamanda böyle olur mu dersen bir örnekler veririm, şaşırır kalırsın. Bu zamanda her şey olur. İşte bak adam seçimini bile salı çarşamba yapıyor. Pazar günü yapsın bakayım. Yapamaz. Kilisenin günüdür o gün. Papa'nın konuştuğu saatte sen insanları nasıl oy sandığına gönderirsin. Ya ne haber? Öyle boşa kafa dolaştırmayalım. Doğru anlayalım meseleleri. Öyle hemen üstün körü gitmeyelim. İki üç kelimeyle. Ezan okunduğunda anlattığım durum bu. Alışveriş yapılıyorsa kesilecek.